Niye hazır ofis işi kurduk? Niye böyle bir şey yaptık? Niye buna para yatırdık? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Biz konut üretiyoruz Artaş olarak ama konutun yanında siz de biliyorsunuz her zaman konut imarı olmuyor. Konut artı ticari oluyor. Ofis alanları üretiyoruz. Konut bir şekilde eriyor ama ofis alanları daha yavaş bir süre zamanında eriyor. Biz elimizde bulunan ofis stoklarıyla ne yapabiliriz'i konuşuyorduk. Nisan-Mayıs ayında. Ne yapabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz, nasıl hareket getirebiliriz'i konuşuyorduk. Biliyorsunuz herkes prestijine, konforuna önem veriyor. Özellikle iki binli senelerde. Eski yetmişlerin, seksenlerin, doksanların o yazıhanecilik, işte ne bileyim hanlarda oda tutma mantığından daha çok plaza hayatına geçilmiş iki bin senelerinde. Bizim Maslak Eclipse burası ve diğer projelerimizdeki ofis stoklarını nasıl eriteceğiz, aidatlarını nasıl düşüreceğiz onu düşünüyorduk. Dedim ki ben bu hazır ofis işine gireyim. Niye bu hazır ofis işine gireyim? Şimdi hazır ofis sektöründe çok firma var. Maslak, Zincirlikuyu, Levent üçgeninde bir sürü rakibimiz var. Daha çok buralar iş dünyası olduğu için. Farklı ne yapabiliriz? Oradan yola çıktık. Ondan sonra Mimar Umut Bey'le tanıştık. Haziran ayında. Normalde biz e, Artaş projelerinde hep şunu yaparız. Bir mimari firmayla alışır, e, çalışmaya başlarız, anlaşırız. Projenin bir e, neye benzeyeceği ortaya çıkar. Biz inşaata başlarız, proje hep arkadan gelir. Dedim ki bu sefer böyle olmayacak. Biz oturduk Haziran ayında, Haziran, Temmuz, Ağustos projeyi iyice bir oturtturduk. Ne yapacağız? Farklı nasıl olacağız? Sonuçta biz sektöre iki bin on altıda sonradan giriyoruz. Bu işi İstanbul'da, Türkiye'de iki bin dokuzdan beri yapanlar var. Belirli bir yolu kat etmişler. Onları bir şekilde yakalamamız lazım dedik. Dedim ki iyi olan var, lüks olan var, fiyatı pahalı. E, fiyatı ucuz olanın da e, mobilyaları ve ortam kalitesi e, güzel bir kalitede değil. Hem dedim ortam kalitesi güzel olsun, sabah dokuzdan akşam altıya kadar adamın çalışabileceği bir ofis alanı olsun. Hem de dedim ucuz olsun. Sonra bir baktım Maslak'ta iki bin liraya, bin beş yüz liraya, iki bin liraya öyle bir ofis yok. Herkes Maslak'ta bir ofis odasını dört bin liradan beş bin liradan ağzını açıyor. Dedim ki bu benim stratejim olabilir. Dedik ki Maslak'ta bin dokuz yüz doksan beş T L'ye ofis olmaz demeyin. Odalarımızı da yaptık. Bütün odalarımızın kiralamalarını, şerefiyelerini organize ettik. E, tüm odalarımızda yani minimum on metrekare odaları net üzerinden satalım dedik. Hiç brüt net milletin aklını konuttaki hesap olduğu gibi kurcalamayalım dedik. Biz toplamda bu işe e, iki buçuk milyon T L gibi bir e, para yatırdık.
Niye bu kadar parayı yatırdık? Bu sıfırdan kurduğumuz bir markaydı. Kurumsal kimliğinden tutun da e, bazı şeyleri ilk defa yapmanız ve biraz daha para harcamanız gerekiyordu. Zaten yola çıktığımızda da amacımız bir şube açalım, Eclipse'de hareket getirelim, burada da devam edelim, tamam biz doyduk demek değil. Eclipse'den sonraki durağımız iki bin on yedi sonunda Vadi İstanbul'da başlayacağız. Oradan bizim biliyorsunuz Ataşehir projesini sizlere tanıtmıştık Eylül'de Dubai fuarında. Ataşehir'e geçiş yapacağız. Ataşehir'den sonra bizim Artaş Genel Müdürlüğü de taşıdığımız Ataköy projemize geçiş yapacağız. Oradan sonra da Ümraniye projemiz var. Ümraniye'de de güzel bir ofis alanımız var. Yani iki bin on sekiz senesinin sonuna kadar, bugünden itibaren iki sene sonraya kadar biz bu Workland markamızı beş şubeye çıkaralım dedik.
on metrekareden elli metrekareye kadar oluşan çok farklı skalada e, yedi tip yerleşim planı diyebileceğiniz metrekare oluşturduk. Bu yedi tip alanın bir kısmı birleşebiliyor. Toplamda bu birleşenlerle beraber dokuz farklı tipe sahip oluyoruz. Her yerleşim alternatif için ortalamada ve yedi veya sekiz farklı çözüm geliştirdik. Bir yöneticinin dört tane çalışanıyla beraber otur düzenden tutun, altı kişilik bir çalışma düzeni, onların direktörlerinin olabileceği düzen, tek bir yönetici toplantı odasının içerisinde istersek çözümlere kadar toplam metrekare ve alanları da hesaba kattığımızda yetmiş seksen farklı çözüm ortaya koyduk ki şu anda Türkiye ortamlarında hemen hemen herkesin ihtiyacına cevap verecek çözümün bu proje içerisinde yer aldığını düşünüyoruz. Metrekare kaygısı oluşmadı proje içerisinde. En dar koridorumuz yüz kırk santim. Yani iki kişi aynı anda mekanı kullanıyor, farklı firmalardan yan yana geçecekler. Birbirlerine çarpmadan, sürtmeden keyifle geçebilecek alan vermiş olduk. O, o koridorları yüz yirmi santim, yüz on santim yapıp odaları biraz daha büyütüp metrekare fiyatlarını arttırmak hedef olmadı. Hedef verimli, en fonksiyonel kullanımı sağlamak, keyifli bir ortam oluşturmaktı. Benzer şekilde odaların içerisinde direkt duvarlarla kapatarak herkesin mahremiyetini çok özel alanlara, kapalı alanlar gibi düşünmedik. Burası bir ortak kullanım ofisi. Tabii ki mahremiyetlerini sağladık. Kumlu folyolarla zaten yukarıda birazdan göreceksiniz. Belli bir seviyeye kadar görsel teması kestik ancak iç mekandaki şerefiyeye göre biraz arka planda odaların bile gün ışığı almasını sağlamaya öncelik verdik. Toplamda kırk dört tane çalışma alanımız söz konusu. kırk dört tane çalışma alanının ilaveten iki tane toplantı odası ve bir tane yönetici alanımız var. Bu projede en önemli noktalardan bir tanesi de kafeterya alanımız ki farklı firmalardan, farklı kullanıcıların, farklı pozisyonlardaki yarın öbür gün birlikte çalışma ihtimali olan birçok kişinin birlikte vakit geçirebileceği, sosyalleşebileceği, aynı zamanda çalışabileceği alanı onlara bu kafeterya ortamında vermeyi hedefledik.
İki başarılı insanla çalıştık. Serhan ve Umut Bey.
E, mimari ve teknik açıdan bana yardım ettiler. İşin servis kısmına ve yönetim kısmı bana kaldı. Serhan'ın da söylediği gibi. Zor mu, kolay kısmı mı bilmiyorum ama elimden geldiğince e, Workland için çalışıp en güzel yere getireceğimize inanıyorum. Ki projenin çok çok başarılı olacağına canı gönülden inandığımı söylemek istiyorum. Girişimcilerimiz, yurt dışından gelen firmalarımız burada Maslak'ta ofis tutmaları çok zor olabiliyor kendileri için. Çünkü fiyatlara baktığımızda Maslak'taki ofislerimiz en küçükleri iki yüz elli üç yüz metrekareden başlıyor. Bir firmanın on metrekare, elli metrekare ofis bulması Maslak'ta çok zor. Biz de diyoruz ki Workland olarak gelin on metrekarede olsa, elli metrekarede olsa ihtiyacınıza göre biz size laptopunuzu alıp gelebileceğiniz ofisinizi hazır bir şekilde verelim. Bunun dışında ay sonunda da sizi faturalarla başınızı ağrıtmayalım. Burada ne var? Aidatınızı ödemiyorsunuz. Elektrik faturasıyla başınız ağrımıyor. Su faturası, hiçbir faturayla internet faturası başınız ağrımadan her şeyinizle biz ilgileniyoruz Workland olarak. Siz tamamen işinize konsantre oluyorsunuz. Workland sizin için her şeyi yapıyor. Ee, bu girişimciler için, dernekler için, yabancı firmalar için bulunmaz bir fırsat. Tabii ki dediğimiz gibi bunu yapan diğer firmalar da var ama bizim özelliğimizin şu olmasını düşünüyoruz biz. Ay sonunda size faturalarla başınızı ağrıtmayacağız. Servis konusunda da işin başında her zaman biz olacağımız için ve Türk bazlı bir firma olacağımız için size maksimum düzeyde yardım ve hizmet sağlayacağımıza inanıyoruz. İlk şubemiz olacak bu. İlk şubemizden sonra diğer şubelerimizde de aynı hizmeti sağlayacağımıza canı gönülden inanıyorum.